Merhaba arkadaşlar, ben TTech. Bugün sizlere en çok şikayet edilen konudan bahsedeceğim. Çoğunlukla chatte bir konum paylaştığımızda yanlış yazanlar oluyor. Hani yalan beyler diyenler oluyor. Bu konuya bir açıklık getireyim hemen. Arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi bir toplam bir kodumuz var. Bu kodun bizi normalde şuradaki bir denizin içine, denizin ortasına götürmesi lazım. Örneğin biz buradayız. Geokod olarak yazdığımızda gördüğünüz gibi sahil kenarına atıyor. Çünkü geokodda otomatik en yakın kara parçasını atıyor. Siz bir binanın içindeyseniz veya bir denizdeyseniz size en yakın yere atıyor. Onun yerine virgülden önceki kırk birli olan kodu, şu kodu arkadaşlar kopyalayıp lat kısmına sağ kutucuğa yirmi dokuzda olan kodu da, yani virgülden sonrakini L N G olan yere, yere yazıp arattığınızda bakın doğru yere attı. Geokodla buraya atarken arkadaşlar buradan aradığımızda tam doğru yere attı. Bu şekilde yanlış konum olayını düzeltebilirsiniz. Tam olarak tam bulunduğu yere, doğru konuma gidebilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve Twitch'ten takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.